Günaydın, e, günaydın çocuklar. Bugün e, biliyorsunuz e, Sanal Gezginler Türkiye Turuna Çıkıyor adlı E-Twinning projesi için bir çalışma yapacağız ve bu projemizde bize Atilla Kapadokya'yı anlatacak. Berru İstanbul, Sultanahmet ve Ayasofya'yı anlatacak. E, Defne de bize Efes Antik Kenti'ni anlatacak. Şimdi ben e, izninizle Atilla ile başlamak istiyorum. Atilla, e, sen bize e, Kapadokya'yı bir anlat bakalım. Yanılmıyorsam Google Earth'le indin buraya Atilla.
Evet öğretmenim.
Tamam, söz sende, söz sende Atilla, seni dinliyoruz.
Öğretmenim, peri bacaları e, ülkemizin en güzel oluşumlarından biri olan ve dört mevsim boyunca baş, bambaşka bir güzelliğe bürünen Kapadokya peri bacaları yalnız ülkemizin ülkemizden değil dünyadan dünyanın dört bir yanından turistlerle ev sahipliği yapmaktadır. Üstelik bu bölgenin e, böylesine güzel yapan peri bacalarının oluşumunu, oluşumu çok uzun yıllar içerisinde gerçekleşmiştir. Milyonlarca ön, milyonlarca yıl önce bir iç e, deniz olan Kapadokya, Erciyes Dağı, e, Hasan Dağı ve e, Güllü Dağ yanar, yanar dağların deniz, denizi kurutmasıyla oluşan çukur, e, çukura lavlar dolmasıyla başlamıştır. Bu durum yanardağlar aktifliğini yitirene kadar devam etmiştir. Aktifliğini yitiren yanardağların ardından akarsular sertleşen lavların üzerinde kaya, e, kayayı aşındırıp e, derin vadiler oluşturmasına e, etki et, e, etmişlerdir. Hemen ardından rüzgar da bu doğal e, oluşuma e, kat, katılarak vadilerin yamaç kısımlarını e, aşındırarak dalgaları dalgalı bir görünüm kaz, e, kazandırmıştır. Şiddetli rüzgar etkisiyle etkisiyle e, bu parçalardan e, bazıları kapat, e, e, kopmaya uğramıştır. Kapadokya peri bacalarının üst kısımlarında yer alan e, şapkası ise bu e, aşınmanın sırasında üst katmanların alt katmanların katmanlarla oranla daha sert olması sonucu oluşmuştur. Daha e, son, sonraları sert olan üst katmanın alt katmanlara bas, e, baskı yapması sonucu alt katmanlar da sertleşmiş ve bugünkü görünümünü almıştır.
Doğanın el birliği ile büyük bir uyuma yarat, e, uyumla yarattığı Kapadokya peri bacalarının kışın e, karlar altında, ilk, ilkbaharda çiçeklerle e, be, bezenmiş ya da güz zamanı yaprakların renkleri e, renkleri dönem dönem e, dönemeye başlamışken ortaya çıkar, çıkarttığı muhteşem manzaralar her haliyle görünmeye değer olup içerisinde e, e, rotanızı Kapadokya'ya çevirmek için çok fazla neden barındırıyor.
Hı hı, çok güzel. Bir de böyle Google Earth'le indin galiba. Şöyle bir yer görünümünden çıkıp da bize bir Google Earth'le bir gezinti yaptır Kapadokya'da. Bakalım e, Ürgüp, Göreme, Avanos. Buraya gittin mi hiç Atilla? Çok güzel. Buranın müzesi var. Buraya kendin gittin mi hiç bugüne kadar?
Benim gidemedim.
Tamam. Gitmeni tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Ee, şöyle bir yer görünümünden çıkıp yüksel. Orayı bize bir göster bakalım. Çocuklar e, biliyorsunuz Türkiye'de en fazla turist alan mekanlardan biri e, Kapadokya. Özellikle milattan önce birinci yüzyılda e, buralara yerleşime açılmış. Buraya gittiğiniz zaman tabii ki e, örneğin Avanos'ta, e, Ürgüp'te, Göreme'de e, bu tür bilgileri orada yerinde de çok rahat görebilirsiniz. Evet, arkadaşınız Google Earth'le attı. Biliyorsunuz mavi çizgiye indiğimiz zaman da yer görünümü elde ediyoruz. Çok teşekkür ederiz Atilla bu çalışman için. Çok teşekkür ederiz. Evet, yer görünümüyle peri bacalarını görüyoruz. Güzel. Teşekkürler Atilla. Şimdi biz sözü Berru'ya bırakalım. Berru bize İstanbul Sultanahmet Camii ve Ayasofya Camii'ni anlatacak. Berru, söz sende Berru. Buyur. E, buraya sen e, Google Earth'ün yer görünümüyle indin değil mi Berru?
Evet öğretmenim.
Çok güzel. Aslında bizler özellikle Google Earth'le e, gerek bunu internetten kullanarak ve gerekse indirimini yaparak uydu görünümüyle birlikte mekan görünümü, mekanların üç D görünümünü rahat bir şekilde görebiliriz. Sadece tarihi eserleri değil, kültürel eserleri, doğal eserleri, milli parkları, Üniversite, UNESCO koruma alanlarını, Üniversite, UNESCO Milli Park, UNESCO parklarını birçok şeyi inceleyebiliriz. E, Berru, söz sende, seni dinliyoruz.
Sultanahmet Camii bin altı yüz dokuz ila bin altı yüz on yedi yılları arasında Osmanlı Padişahı birinci Ahmet tarafından İstanbul'daki tarihi yarımadada Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır.
Hı hı.
Cami İznik çinileriyle bezenmiştir. Cami mavi ağırlıklı süslendiği için Avrupalılarca Sultanahmet Camii'ye Mavi Cami de denir. Aslında Sultanahmet Camii külliyesiyle birlikte İstanbul'daki en büyük eserlerden biridir. Bu külliye bir cami, medreseler, Hünkâr Kasrı, arasta, dükkanlar, hamam, çeşme, sebbiller, türbe, Darüşşifa, Sıbyan Mektebi, imarathane ve kiralık odalardan oluşmaktadır. Bu yapıların bir kısmı günümüzde ulaşamamıştır.
Hı hı. Evet. Çok güzel bir görüntüsü var değil mi oranın? Ee, çok güzel. Evet, şimdi Ayasofya'ya geldim. Çocuklar, e, Berru izninle bir açıklama yapayım ben. Çocuklar, sizin de bildiğiniz gibi bir yeri gezmeden önce onunla ilgili bilgiler okuyoruz değil mi? Belgeseller izliyoruz, ansiklopediden bakıyoruz, ansiklopedilerden bakıyoruz. Sonra tabii ki e, onunla ilgili haritalardan ya da işte uydudaki Google Earth'ten e, faydalanarak o yerle ilgili bilgiler ediniyoruz. E, bunlar bizim özellikle üzerinde üzerinde çok konuştuğumuz konulardı. Bunları biliyorsunuz. Evet, devam edebilirsin Berru.
Ayasofya Camii Bizans İmparatoru birinci Justinianus tarafından beş yüz otuz iki ve beş yüz otuz yedi yılları arasında inşa edilmiştir.
Hı hı.
bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethedilmesinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından camiye dönüştürülmüştür. bin dokuz yüz otuz beş ve iki bin yirmi yılları arasında müze olarak hizmet vermiştir.
Hı hı.
iki bin yirmi yılında tekrar camiye dönüştürülmüştür. Günümüzde görülen Ayasofya binası aslında aynı yere üç kez inşa edilmiştir. Bu nedenle üçüncü Ayasofya olarak da bilinir. İlk iki kilise isyanlar sırasında yıkılmıştır. Mimar Sinan camiye ekler yaptığından beri de cami hiç çökmemiştir.
Evet, çok güzel bilgiler edinmişsin e, bu konuyla ilgili. Teşekkür ederiz Berru. Buralara hiç gittin mi?
Gitmedim öğretmenim.
Evet. E, ama tabii ki ben eminim ki ilk fırsatta, özellikle bu salgın da geçtikten sonra e, sen buralara gideceksindir. Çocuklar, şunu da söyleyelim. Birçok yere tabii ki gidemiyoruz. Özellikle günümüzdeki şartlarda gidemiyoruz. Ama biz bu şekilde en azından onları e, interneti kullanarak görebiliriz. Haklarında da bilgiler okuyabiliriz. İlk fırsatta tabii bu mekanlara gideceğiz. Teşekkür ediyoruz Berru. E, şimdi sırada yanılmıyorsam e, Defne bize Efes Antik Kenti'ni anlatacak.
Evet Defne, e, söz sende kızım, buyur.
Öğretmenim,
Buyur.
öğretmenim şey ben şu anda Google Earth'ın açılmasını bekliyorum. Tam açılmadı da.
Tamam. Eğer açılmada sorun yaşıyorsan açık olan arkadaşlarının birinin ekran paylaşımı var. Biz ekran paylaşımını da kullanabiliriz senin için. Çünkü biliyorsunuz özellikle bu uzaktan eğitimde, uzaktan eğitimde artık birçok e, çalışmamızı e, internet araçlarını, yani dijital araçları kullanarak yapacağız. Ve gerçekten e, tabii ki sınıf içerisinde yüz yüze eğitimde yapmış olduğumuz işbirliğini uzaktan eğitimde de yapabiliriz. Örneğin bir arkadaşınız e, diyelim ki bir program açmakta sorun yaşadı. Ekran paylaşımıyla başka bir arkadaşınız da onu aç, açabilir ve o şekilde ona yardımcı olabilir. Defne, sorununu hallettin mi?
Öğretmenim şu anda girdim.
Birazdan mikrofona yaklaşırsan sesini duyamıyoruz. Birazdan mikrofona yaklaşırsan e, ekran paylaşımı da yaparak konunu anlatabilirsin. Bizi bekliyoruz seni.
Öğretmenim bir dakika, şu anda giriyor.
Tamam. Şey yapsana, ekran paylaşımı yapsana bize, e, nasıl çalıştığını da görelim.
Tamam öğretmenim.
Açabildin mi?
Öğretmenim ekran geldi mi?
Geliyor, geliyor. Bekliyoruz şimdi. Bekliyoruz. Bazen e, tabii ki e, biraz sabırlı olmak gerekiyor konularımızı beklerken. Çocuklar e, biliyorsunuz e, biz bu projeyle özellikle otuza yakın medeniyetin kurulduğu coğrafyamızı, yani Türkiye üzerinde otuza yakın medeniyet kurulan bu coğrafyayı sizlerle özellikle sanal e, araçları kullanarak yapmak istiyoruz. Özellikle ülkemizin ne kadar zengin tarihi ve kültürel değerlere sahip olduğunu ve kültürel mirasımızın da ne kadar önemli olduğunu daha önce de konuşmuştuk. Anlamamız, bilmemiz gerekiyor. Çünkü sadece ülkemizde değil, dünyanın ne tarafına giderseniz gidin, kesinlikle insanlar size sahip olduğumuz kültürel mirasla ilgili sorular soracaklardır. Bu konuyu muhakkak merak edip e, size bir şey, sizlerden bir şeyler öğrenmek isteyeceklerdir. Biz bunu da bildiğimiz için özellikle sizlerin bu yaştan itibaren ülkemizi çok iyi bir şekilde tanımanız gerekmektedir. Evet, e, Defne, sana bırakıyorum sözü, buyur. Ay, açılmadı mı daha görüntü? Biraz beklememiz gerekiyor.
Öğretmenim bilgisayar biraz donuyor.
E, anladım. E, istiyorsan şöyle yapalım. E, Atilla'nın ya da Berra'nın da uydu ha, açık. Tamam, e, açılıyor. Biraz bekleyelim o zaman. Şimdi çocuklar e, e, hazır bu ekran görüntüsü açık, açılırken Defne bana bir saniyede müsaade edersen. Çocuklar özellikle biz indiğimiz zaman, özellikle bir şehrin üzerine indiğimiz zaman ya da bir tarihi eserin ya da bir doğal mekanın üzerine indiğimiz zaman özellikle bakıyorsunuz hemen burada e, şey görülüyor. Örneğin e, tarihi mekanlar hemen görülüyor. Örneğin Efes Müzesi görülüyor. Selçuk Kalesi, İsa Bey Camii ve Selçuk Kalesi görülüyor. Biliyorsunuz Efes'in ismi Selçuk'tur ama maalesef Efes olarak kullanıyor. Biz kesinlikle Selçuk ismini kullanmakta hassasiyet göstereceğiz. E, Bunu da kesinlikle parantez içerisinde size söyleyeyim. Evet, e, şimdi Selçuk ilçesinde Efes Antik Kenti'ne bakacağız. İzmir'de burası. Evet, sana bırakıyoruz sözü Defne, buyur.
Ee, Efes İzmir'in Selçuk ilçesinde bulunmaktadır.
Biraz mikrofona yaklaşabilir misin? Sesin az geliyor.
Efes İzmir'in Selçuk ilçesinde bulunmaktadır.
Tamam.
Antik Yunan Antik Yunanlardan günümüze kadar gelmiştir. O dönemin kadın savaşçıları tarafından kurulduğu düşünmektedir. Efes Antik Kenti'nin yaklaşık sekiz bin yıllık bir geçmişe sahip olduğu düşünülüyor.
Hı hı.
Cilalı Taş devrinde kurulmuştur.
Evet. Bu müzeye inebilir misin? Yer görünümü var mı? Bir bakalım oralara. Burası müze değil mi? Evet, Efes Müzesi.
Evet, Efes Müzesi.
Yer görünümü var mı? Bir bakalım e, buraya. Çünkü biz özellikle bu Efes Müzesi'ni e, özellikle YouTube'dan, oradaki belgesellerden izleyebiliriz. Hakkında ansiklopedik bilgileri de okuyabiliriz, unutmayın. Ee, insan görüntüsü atabiliyor musun oraya? Sokak görüntüsü Defne.
Atması lazım.
Evet, bak şuradan sana özellikle bu programı kullanırken sokak görünümüne girmek için maviyle vurgulanan bir konumu seçin diyor. Anlatayım, maviyle vurgulanan bir konumu seçeceğiz. Yalnız bu biraz e, yavaş çalışıyor anladığım kadarıyla. Evet, Efes Müzesi'ne iniyoruz. Çocuklar özellikle özellikle ülkemizde birçok farklı kültürün eserlerinin aynı mekanlarda bulunduğunu ne yapıyoruz, görüyoruz. Ülkemiz bu açıdan çocuklar dünyanın en örnek ülkelerinden biri. Evet, şu an Efes Müzesi'ne mi yaklaşıyoruz biz e, Defne?
Öğretmenim şu anda çok donduğu için nerede olduğumu anlamadım.
Evet, şu an e, Selçuk ilçesindeyiz, İzmir'deyiz. Burası değil mi Efes Müzesi? Burası değil galiba. Biraz daha aşağıya inmek lazım. Çocuklar özellikle sizler sokak görünümünü alarak o ilçelerdeki tarihi mekanlara bir bir bu şekilde yürüyerek gidebilirsiniz. Yani çok güzel bir şey. Örneğin Selçuk Kalesi'ne gidebilirsiniz, İsa Bey Camii'ne gidebilirsiniz. E, oradaki tarihi özellikleri özellikle bu yer konumuyla e, internet üzerinden sanal diyoruz değil mi? Sanal olarak gezebilirsiniz. E, Defne istersen biraz yavaş e, çalışıyor bu. İstersen yer konumundan çık bizi Efes Antik Kenti'ne götür. Oraya bir göster bize. Olur mu?
Tamam öğretmenim.
Hı hı. O şekilde yaparsan biz de Efes Antik Kenti'ni bir görmüş olalım. Çünkü tabii ki sizler bunu bununla ilgili daha fazla bilgiler edineceksiniz. Az önce söylediğim gibi ülkemizdeki her değeri bilmek durumundayız bizler. Bunlar aynı zamanda da bizlerin sosyal sorumluluğudur. Ülkemizin her değerini bilmemiz e, üzerimizde bir görevdir, bir ödevdir. Biz bunları her şekilde yerine getireceğiz. Şey, Efes Antik Kenti'ne götür bizi e, Defne. İstiyorsan arama butonuna yaz. E, şu yan tarafta arama butonuna Efes Antik Kenti yazdığında otomatikmen buluyor orayı. Defne bizi. Evet, oraya Efes Antik Kenti yazarsan direkt o tarihi abidelerin olduğu yer. Bizim özellikle yirmi liramızın üzerinde de Efes Antik Kenti'nin resmi var değil mi? Paralarımızı incelerken görmüştünüz bunu. Evet, senin e, galiba internetin biraz yavaş e, çalışıyor. E,
Evet öğretmenim.
aha, yavaş çalışıyor. Tamam. Efes Antik Kenti yazabilirse e, orayı e, görürüz. Evet, alta yazıyor. Efes Antik Arkeoloji Müzesi var. Çok güzel şeyler var burada. Evet, Efes Antik Kenti harabeler var. Çünkü bu arada bir coğraf bilgi de vereyim. Özellikle e, antik dönemlerde Anadolu medeniyetlerinde örneğin Efes'in e, az ilerisinde deniz vardı. Ama tabii ki özellikle zaman içerisinde e, Nehirlerin bol alüvyon taşıması neticesinde bu e, liman şehirleri maalesef içeride kaldılar. Kara, e, deniz bayağı bir doldu ve ileriye gitti karalar. Evet, çok güzel, çok güzel Efes Antik Kenti'nin üzerindeyiz. Çocuklar özellikle e, Antik Anadolu kentlerinin özellikleri vardır. Bir tiyatroları vardır, büyük bir meydanları vardır, e, meclisleri vardır. Ee, özellikle bu konudaki tarih araştırmacımız Ekrem Aburkal'ın çok güzel çalışmaları var. Özellikle bu Ege'deki medeniyetler üzerine Ekrem Aburkal hocamız rahmetlinin çok güzel çalışmaları varken yine <clears throat> e, bu Orta Anadolu'daki Hititler üzerinde bu konulara da inceleyeceğiz. Yine rahmetli Sedat Alp hocamızın çok güzel, Hititologtur kendisi biliyorsunuz. Çok güzel çalışmaları var. Özellikle sizler şimdi beşinci sınıftasınız. Büyüdüğünüz zaman liseye geldiğinizde bunları çok daha geniş bir şekilde inceleyeceğiz sizlerle. Çocuklar bu şekilde tarihi bir abidenin üzerine inerek e, buraları ne yapabiliyorsunuz? İnceleyebiliyorsunuz. Ama şu da var, çok da merak ederseniz özellikle YouTube'dan ya da değişik yerlerden bunlarla ilgili belgeselleri izleyebilirsiniz. Çocuklar bir de özellikle E B A'da, Anadolu'nun antik medeniyetlerine yönelik E B A'da çok güzel çalışmalar var. Zaten sizlerin de bir E B A hesabı olduğu için eminim buraları da inceliyorsunuzdur. Evet e, Defne, senin bize neler anlatacağın var bu, burayla ilgili?
Öğretmenim şehirlere alan atmama gerek var mı ya?
Yok yok, gerek yok. Bilgilerini paylaşabilirsin. Biz eğer yer görüntüsü yapmak istiyorsak kendimiz gezerek onu yapabiliriz. Sen bize sadece bilgilerini söyle burayla ilgili.
Tamam öğretmenim.
Biraz da mikrofona yaklaş.
Öğretmenim.
Defne, sesin az geliyor.
Tamam öğretmenim. Efes Antik Kenti'nde bulunan bazı eserler. Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi, Meryem Ana Evi, Yedi Uyurlar, İsa Bey Camisi bunlardan birkaçıdır. Daha fazla var tabii ki, bu kadar değil.
Ha, tamam. Bunların hepsini de bu programda gidebiliriz değil mi Defne?
Evet öğretmenim.
Hı hı, tamam. Hepsiyle de ayrı ayrı olarak da ne yapabiliriz? Ansiklopedilerden bilgiler okuyabiliriz. Ya da onlarla ilgili belgeseller varsa onları da izleyebiliriz.
Öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim, e, burada Efes'in kurulmasıyla ilgili bir tane yazıt varmış. Ben onu internetten buldum, onu okuyayım mı? Efsane.
Oo, çok güzel. Tam işte onu okuyacaksın bize Defne. Neymiş o yazıt?
Öğretmenim, e, Efes'te bulunan e, Hadrianus Tapınağı'nın giriş kısmında bulunuyormuş o yazıt.
Hı hı. Biraz da mikrofona yaklaşıp yüksek sesle oku bize o yazıyı.
Şimdi seçtim.
Bakalım neymiş.
Tamam öğretmenim. E, Atina Kralı Kodros'un cesur oğlu Androklos, Ege'nin karşı yakasını keşfetmek ister. Önce Delphi kentindeki Apollon Tapınağı'nın kahinlerine danışır.
Kahinler ona balık ve domuzun işaret ettiği yerde bir kent kuracağını söyler. Androklos bu sözlerin anlamını düşünürken Ege'nin lacivert sularına yelken açar. Kay, Kaytro, Kaystros yani Küçük Menderes Nehri'nin ağzındaki körfeze geldiklerinde karaya çıkmaya karar verirler. Ateş yakarak tuttukları balıkları pişirirlerken çalıların arasından çıkan bir yaban domuzu balığı kaparak kaçar. İşte kehanet gerçekleşmiştir. Burada bir kent kurmaya karar verirler.
<laughs> Çok güzelmiş, çok güzelmiş. Bu yazıt çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Gerçekten birçok şehrin kuruluş hikayesi vardır. Birçok medeniyetin kuruluş hikayesi vardır. Ve gerçekten e, siz, e, örneğin bizler çok gezdik gruplarla, öğretmen gruplarıyla ve arkadaş gruplarıyla, grup, gruplarıyla. Gerçekten kuru, antik dönemde kurulan medeniyetlerin ve şehirlerin, hani günümüzde biz bile kurmaya kalksak aynı yerlerde kurarız. Gerçekten o dönemin insanları da günümüz insanlar gibi özellikle yaşadıkları coğrafyayı çok iyi anlamışlar. Şehrin nereye kurulacağını, birçok tarihi eserin nereye kurulacağını çok iyi seçmişler. Bu yönden kendilerine de tabii hayranlık duyuyoruz. Defne, var mı başka söyleyeceğim bir şey bize?
Yok öğretmenim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, çocuklar hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Özellikle Sanal Gezginler Türkiye Turuna Çıkıyor adlı çalışmamızda biz biliyorsunuz Google Earth ve belgeselleri izleyerek e, sanal olarak geziyoruz. E, ve bu çalışmalarımız tabii devam edecek. E, özellikle ülkemizi inceleyeceğiz öncelikle. Ülkemizin birçok değerini, kültürel varlığını bütün öğrencilerimizle inceleyerek çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ben hepinize e, çok teşekkür ediyorum. E, bir dahaki proje çalışmamıza buluşmak dileğiyle. İyi günler diliyorum size çocuklar. Görüşürüz.